Özal bir açıklama yaptı. Türkiye'de kumarın artması ülkenin zenginleştiğine işarettir. Parası olmayan kumar oynayamaz. Şu açıklamayı Turgut Özal yaptı demesem de yine Özal yaptı dersiniz. Tam öyle. seksenlerde doksanlarda Türkiye'de devlet izniyle açılan yasal kumarhanelerin hikayesini anlatacağım. Yani şu an Kıbrıs'ta oynandığı gibi bin dokuz yüz doksan yediye kadar Türkiye'de de otellerin içinde rahat rahat kumar oynayabiliyordunuz. Hala ara ara gündem olur. Türkiye'de tekrar açılsın kumarhaneler, ülkeye tekrar döviz gelsin. Kumarhane tartışmaları bin dokuz yüz doksan altıya kadar iki eksende gitti geldi. Bir grup yuvaları yıkıyor, anaları ağlatıyor diye kapatılmasını istedi. Diğer taraf vergi veriyor, turist çekiyor, ülkeyi kalkındırıyor dedi. Ama bin dokuz yüz doksan altıdan sonra neredeyse hiçbir destekçisi kalmadı kumarhanelerin. O yıl çok önemli bir olay oldu. Bir suikast. Zamanın en büyük kumarhane zincirinin sahibi Ömer Lütfi Topal bir gece evine giderken öldürüldü ve bu olay kumarhanelerin sonunu getirdi. Cinayetten sadece on dört gün sonra kumarhanelerin faaliyetini hükümet durdurdu. Peki hükümettekiler kimdi o zaman? Meşhur Refah Yol hükümeti. Bu olaydan sadece iki ay önce Erbakan ilk kez başbakan olmuştu. O yıllarda Refah Partisi mitinglerinde adil düzen, İslami ekonomi kavramlarını kullanıyordu ve bu suikast kumarhanelerin kapatılması için müthiş bir koz oldu. Videoda konuşan kişi Erbakan'ın o zamanki baş danışmanlarından Osman Altuğ. Ne demiş ona göre Erbakan?
Kumardan gelen haram parayı ben milletime hizmet olarak sunamam dedi.